Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi ses olaylarından bahsedeceğiz. Ünsüzlerle ilgili ses olayları ve ünlülerle ilgili ses olayları olmak üzere iki tane var. Şimdi arkadaşlar bir ünlü ya sessiz ya seslidir. Yani ya ünsüz ya ünlüdür, değil mi? Örnek verecek olursam K sessizken yani ünsüzken İ ünlüdür. Zaten bunları az çok biliyoruz. Şimdi arkadaşlar ünsüzlerle ilgili ses olaylarına geldiğimde ünsüz yumuşamasıyla başlıyorum. Evet, yani herkesin bildiği şu şey var ya, kural. P, Ç, T, K. K diye okumuyorum, şey K diye okumuyorum, K diye okunuyor bu arada. P, Ç, T, K yumuşayınca B, C, D, G yumuşak G'ye dönüşmüş. Yani burada gerçekten de yumuşamış. Çünkü niye? P mi daha yumuşak sizce, B mi? Ç mi, C mi? T mi, D mi? K mi, G mi? Arkadaşlar bunların aslında bir bakıma yumuşadığı harfler de bunlar olmuş oluyor, değil mi? Şimdi arkadaşlar ünsüzle, yani şöyle diyelim P, Ç, T, K ünsüzleriyle biten e, kelimeler, e, bir örnek verelim. Mesela kitap. Bakın P ile bitmiş. E, buna yani P, Ç, T, K ünsüzüyle bitiren, bitirilen kelimelere ünlü bir şey getiriyorum. Mesela bu ı olmak zorunda değil. Kitabı, kitabı, kitapa da olabilir. E getiremem çünkü kitape diye bir şey olmayacağına göre. Şimdi arkadaşlar ne oluyor? Bunu kitabı diye okumuyorum, kitaba diye okuyorum, değil mi? Yani kitabı, kitabı ve kitaba olarak değişmiş oluyor. Peki bakın gördüğünüz gibi P B'ye dönüştü. Örnekte olduğu gibi. Şimdi yemek ne oldu? Yemeği ya da yemeğe olacak değil mi yumuşadığında? O zaman yemek burada K yumuşak G'ye dönüşmüş oldu. Peki burada neydi? K ya G'ye ya yumuşak G'ye dönüşür kelimeler içerisinde diyoruz. Ve ne oldu? Yemek, yemeği ve yemeğe olarak Yeme olarak değişmiş oldu. Ağaç bu şekilde olmuyor. Ç neye dönüşüyor? C'ye dönüşüyor değil mi? Tabii ki de bu sadece sizin aklınızda kalsın. Neden aklınızda kalsın biliyor musunuz? E, atıyorum dedi ki size yemen i. Bakın burada yemeni. Burada bir ünsüz yumuşaması var mı? Yok. Peki diyelim ki hani bir soru çıktı ve kafanız çok karıştı. Arkadaşlar sonuna bakın. Bu ne? Burada var mı? Yani P Ç T K'den biri mi? Değil. Demek ki bu yumuşama olmuyor zaten. Ağaç ağacı olmuş oluyor. Ağaca da diyebilirim. Arta. Şimdi arkadaşlar bunları zaten ortaokulda görmüştük. Ee, birazcık zorlanabilirsiniz ama tekrarladıkça ve soru çözdükçe bunları ne yapacağız? Çözeceğiz beraber. Ee, aynı zamanda kitap da almanız gerekiyor. Kitap tavsiye, tavsiyeleri de vereceğim zaten. Şimdi arta, yani arta kalan olursa eğer orada zaten değişmez. Yani cümle içerisinde bakıyorum işte arta kalan diye bir cümle geçiyorsa orada zaten yumuşama olmamıştır. Ama baktım ki art arda gibi bir şey var. Burada yumuşama olmuş. Bakın sonunda zaten T var. P Ç T K'den bir tanesi. Oradan bir kafanıza oturtun. P Ç T K olmak zorunda. E, dolayısıyla art arda olmuş oldu ve T D'ye dönüşmüş oldu. E, yani bunun kökü arttır arkadaşlar. Arda diyor ya, art arda. Burada zaten aklınızda olsun bunlar beraber kullanılır. E zaten buna baktığımızda da art kökü olmuş oldu değil mi? Bu ek gelmiş halde, dolayısıyla yumuşama oldu. Gecenin kökü geçtir. Ben ilk önce bir ne yapacağım? Kökü bulmak zorundayım. Geçtir, geç gece olmuş. Burada e, aslında zarf fiil var ve e, zaten zamanla göreceğiz. Bu yumuşamış. Ç, C'ye dönüşmüş. Burada çok dikkat etmem gerekiyor arkadaşlar. Ee, daha sonra adım. Şimdi e, kök bir kelimeyle kökün birbirine ne olacak? Anlamlı bir durum olacak değil mi? Ee, peki adımı atıyoruz değil mi arkadaşlar? Atmaktan adım oluyor aslında.
Şöyle düşünelim. Biz adımı atmazsak ee, yani zaten adım atmakla alakalı bir durumdur. Dolayısıyla ne olmuş oldu? Atmak kök. Ve P Ç T K'den biri gelmiş, I gelmiş buraya. Adım olmuş burada. Dikkat ediyorum. Ne olmuş? Yumuşama olmuş arkadaşlar. Zaten K P S S lisansının da en zor şeyi de bu aslında. E, çünkü çok zorlu e, şeyler sorabiliyorlar. E, şimdi git, giden. Şimdi gidenin kökü gitmektir arkadaşlar, değil mi? Bu da E gelince yumuşamış giden. Etmenin kökü, şey pardon, edenin kökü etmektir. E gelmiş, eden olmuş. Şimdi burada tekrarlıyorum arkadaşlar. Ses olaylarından bahsediyoruz. Ünsüz ve ünlüyle ilgili ses olaylarından bahsettim Ee, az önce ve şu anda ünsüzlerden başlıyorum. Ünsüzlerle ilgili ses olayları, ünsüz yumuşaması. Eğer P Ç T K ile biten bir kelime varsa ve ünlü bir ek getiriyorsam, yani I olur, A, E, I, bunları getiriyorsam arkadaşlar, bunlar sırasıyla P B'ye Ç ne oluyor? Bunlar gördüğünüz gibi, tekrar anlatmıyorum burayı, dönüşüyorlar. Bu duruma gelince yumuşamış oluyor. Şimdi arkadaşlar kitap kitabı kitaba olmuş oluyor. Burada P B'ye dönüştüğü için yumuşama gerçekleşiyor. E, yemek yemeği ya da yemeğe olduğu için K de P Ç T K'den biri aynı zamanda ne oldu? Yumuşama oldu. Ağaç ağacı oldu. Şimdi burada Arda kelimesi verilirse ne yapıyorduk arkadaşlar? <coughs> Art Arda diyorum mesela. Burada köküm art. A geldi Arda. Tabii isim olarak değil tabii ki de. Gecenin geç kökü. Geç. Niye geç peki derseniz eğer. Çünkü bir anlam ifade e, ilişkisi var birbirine. Gece geç olan bir e, bir saat dilimi. Dolayısıyla bağlantısı vardır. Bu yüzden geç olacak. Gece yani et e, gelince de ve burada Ç de var gördüğünüz gibi. Gece olmuş oldu.
Daha sonra yemenli dedim mesela. Bunlardan biriyle bitmemiş değil mi? Ünsüz ama bunlardan biriyle bitmemiş. Bu zaten bir yumuşama ifade etmiyor. Adım atmaktan geliyor ve ı takısı alınca tabii e, ne olmuş oldu? Yumuşamış oldu. Gördüğünüz gibi T D'ye dönüştü. Adım. Giden yok e, ya da eden, etmek, gitmek kökleri. Dolayısıyla ne oldu? E takısı getirdiğimde bunlar yumuşamış oldu. Giden ve eden olmuş oldu. Bunlara dikkat ediyorum. Diğer videoma hemen yükleyeceğim. Çünkü şarjım bitmek üzere e, ve kısa olsun istiyorum. O yüzden ünsüz yumuşamasına aykırı bir durum vardır deyince neler yapacağız? Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.